Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün ihracata neden girmeliyiz konulu bir soru geldi. Bu soruyu biraz cevaplandırıyor olacağız. Öncelikle ihracata neden girmeliyiz sorusuna şu şekilde cevap verebiliriz. Birincisi, daralan bir pazar var. Biz bunu 15-20 yıldır dünyaya pazarlama yapılması gerektiğini, ürün veya hizmetlerimizin bir şekilde globale taşımamız gerektiğini her platformda paylaşıyoruz ve söylüyoruz. Ve bugün gelinen noktada artık e-ihracat kaçınılmaz bir şekilde herkesin yapması gereken, yapmak zorunluluğu olduğu bir dünyadan bahsediyoruz. O bakımdan bugün nereden bakarsak bakalım yaptığımız hem üretim hem hizmet alanında aslında her iş bir hizmet işidir. Öncelikle bunu iyi kavramak gerekiyor. O yüzden yaptığımız işi globale taşıyamazsak, dünyaya taşıyamazsak, dünya ölçeğinde bir ölçeklendirme yapamazsak başarılı olamayacağımızı bütün dünya artık biliyor. O yüzden dünya çapında organizasyonlar kurgulayabilmemiz için ürün veya hizmetlerimizi yurt dışına taşıyabiliyor olmamız gerekiyor. Veya eğer sektörel anlamda Türkiye'de hizmet veriyorsak dünyadan müşteriler kazanıp Türkiye'ye getirmemiz ve bu hizmeti sağlamamız gerekiyor. O bakımdan bizler ihracata girmeli miyiz sorusunun artık hiçbir karşılığı yok. Bu soruya cevap net arkadaşlar. Kesinlikle girmek zorundayız. Bu bir lüks değil, artık zorunluluk. Eğer siz dünyayı pazar kılmazsanız 224 ülkeyi, 8 milyar insanı bir kenar bırakıp hala Türkiye'de bir şeyler satmaya çalışırsanız arkadaşlar, global anlamda ne bir dünya markası çıkartabilirsiniz ne de çok küçük bir pastanın o dilimiyle uğraşma ile alakalı çok düşük rekabetlere girebilirsiniz. O bakımdan ihracatın merkezinde artık hem mikro hem makro ihracat var. Mikro ihracat makro ihracata da çok ciddi fayda ve katkı sağlıyor. Neden dersek bugün bizler işte numuneler gönderirdik daha önceleri yurt dışına ve bu numunelerin her biri ciddi paralar tutardı ve biz bu numunelerin geri dönüşleri olup olmayacağını bilmezdik.
Ama şimdi mikro ihracat kapsamında Alibaba bile AliExpress'i kurdu ki bütün dünyaya ürünlerimi hem kutu bazında alsınlar, ardından da konteyner bazında alsınlar diye yaptı bunu. Dolayısıyla da bizler bir şekilde ihracatın merkezine, e-ihracatın merkezinde olmamız gerekiyor. Bu bizim perakende satış kanalımız. Dolayısıyla da her ülkenin kendine göre platformları var. Ve bugün dünya ölçeğinde yapacağımız en hızlı organizasyon tabii ki başta Amazon olmak üzere Etsy ve eBay, AliExpress diyebiliriz. 4 tane büyük oyuncu. Bu oyuncularla beraber olmak zorundayız. Bize hala şu sorular geliyor. Hocam Amazon'a girelim mi? Etsy'ye girelim mi? eBay'a girelim mi? AliExpress'e girelim mi? Yani biz bu arkadaşlara öğleden sonra günaydın diyoruz. Yani 10 yıldır, 15 yıldır dilimizde tüy bitti. İhracat yapın, mikro ihracat yapın, makro ihracat yapın, yurt dışına gidin. Ama bugün insanlar farkına vardı ki işte fabrikalar durdu, işler durdu, mağazalar kapandı ve artık e-ihracat yapma gündeme geldi. Teşekkürler Ahmet Bey bu arada. İyi yayınlar diliyor herkese. Bu arada bir yandan da takip ediyorum. Sorularınız varsa da alabilirim. Ben böyle bu soru gelince pazar günü herkes de evdeyken biraz sohbet edeyim diye canlı yayına katıldım. E-ihracat yapma zorunluluğumuz var. Kanallarına bakarsak da bu 4 oyuncuyla mutlaka oynamamız gerekiyor arkadaşlar. Yani artık klasik geleneksel ticareti bir kenara bırakmanın vakti geçti. O yüzden bugünü konuşmamız gerekiyor. Bugün de bir kanal bulup bu kanalı iyi işleyip, iyi odaklayıp ondan sonra da oradan ihracatta başlayıp o ihracatı kartopu gibi kendi çarpan etkisine bırakarak büyütmemiz gerekiyor. Burada eş anlı bir organizasyon yapılabilir mi? Biz girişimciliğin, ihracatın odaklanmakla alakalı olduğunu biliyoruz. Yani bu ne demek? Eğer bir organizasyonda odaklanamıyorsanız, eğer bir organizasyonda fokuslanamıyorsanız enerji dağılıyor. Enerji dağılınca iş yapış şeklimiz de dağılıyor ve dolayısıyla oradan iş çıkmıyor. O bakımdan e-ihracat da aynı fokuslanma üzerine kurguladığımızda biz şu soruyu çok net sorardık. İşte bize gelirlerdi iş insanları, hala geliyorlar. Diyorlar ki hocam işte biz ihracat yapmak istiyoruz. Bu soru çok güzel bir soru. Ama nereye ihracat yapmak istiyorsun? İkinci soruyu sormak gerekiyor. İşte dünyaya. Hangi dünyaya? Şimdi öyle bir dünyadan bahsediyoruz ki yani milyarlarca organizasyonun, milyarlarca ürünün, milyarlarca şirketin, insanın savaştığı, rekabet ettiği bir dünyadan bahsediyoruz. Hangi dünyaya ihracat yapacağımızı bir netleştirmemiz gerekiyor öncelikle. O yüzden birinci adımda biz e-ihracatta özellikle, e-ihracat özelinde nişleşmek çok önemli. Bir alanda alan derinliği oluşturup önce bu alanımızı iyi tespit etmemiz ve bu alanla beraber işlerimizi büyütmemiz gerekiyor. Pazar yerleri konusunda da mutlaka 4 tane pazar yerini mutlaka mağazalarımızı açalım e-ihracatta ama birisiyle odaklanalım. İşimizin sektörüne göre de değişiyor bu açıkçası. Yani AliExpress farklı bir kulvarda, Alibaba B2B sitesi, yani şirketten şirkete olan bir organizasyon. Amazon bugün 18 ülkede pazar yeri. Amazon'un en büyük özelliği şu, katma değeri olan hani ülkelerde iş yapabiliyor. Yani Amazon bugün Amerika'da, Kanada'da, Avrupa'da, dünyanın her yerinde 18 ülkede aktif bir şekilde çalışıyor. Tabii her yerde başarılı mı değil mi? Bunlar tabii farklı konular. Yani bugün Türkiye Amazon çok aktif olmayabilir. Ama yarın bizim şu anda mevcut Kanada, Meksika, Amerika, işte Arabistan, buralar çok ciddi pazarlar. Biz öncelikle bu ürünlerimizi hangi ülkeye satacağımızı net bir şekilde ortaya koyduktan sonra oraya odaklanarak mağazamızı orada açarak, öncelikle mağazamızı Amazon'da Amerika'da açıp eğer ürününüz Amerika'ya uygun bir ürünse, ki Amerika çok ciddi anlamda Amazon'a güvenen bir yıllardan beri oradan alışveriş yapan bir kitle var orada. Ve Etsy mesela özellikle el ürünlerini satıldığı bir platform ve çok ciddi anlamda katma değeri yüksek olan bir müşteri portföyüne sahip bir pazar yeri Etsy. Dolayısıyla bunların hepsi kendi içinde gerçekten de çok değerli organizasyonlar. Bizim ben şimdi size burada <laughs> Amazon'a nasıl gireceksiniz, Amazon'da nasıl mağaza açılır bunları konuşmayacağım. Bunlar zaten konuşan milyonlarca insan var. Bunları zaten her platform kendi sitelerinde akademiler kuruyor, üniversiteler kuruyor. Alibaba bugün AliExpress kendi üniversitesi var. Yani üniversiteden kastım online her şeye girip her şeyi öğrenebileceğiniz platformları var. Yöneticileri, çalışanları her gün gece gündüz zaten bunları anlatıyorlar. Yani AliExpress'e bugün girmek isteyen arkadaş yarın girebilir. Nasıl girebilir? Bugün akşam başlar eğitime, sabaha kadar nasıl girileceğini, nasıl listeleme yapılacağını, nasıl reklamlar yapılacağını her şeyi anlatıyorlar zaten. Bu konuda problem yok. Amazon da aynı şekilde. Amazon'un kendi üniversitesi var. Yani hani bunlar için ayrı bir platforma gerek yok. Her platform kendi içerisinde zaten bir üniversite. Önemli olan buradaki farkındalığı oluşturacak şey şu. Yani biz buralara hala girelim mi, ihracat yapalım mı sorusuna bugün şu anda arkadaşım da beni İstanbul'daki arkadaşım El Turco, beraber de ihracat çalışmalarımız olmuştu. Şimdi gülümsüyor. Çünkü o da ihracat uzmanı, yurt dışında çok ciddi çalışmaları var. Yani biz kaç sene önceden beri ihracat yapıyoruz, yaptırmaya çalışıyoruz şirketlere. Bugün hala ihracat yapalım mı sorusuna cevap arıyoruz. Çok enteresan bir şekilde. Tabii yani yol yürüyenin diyelim. O yüzden insanlar zaman çok değerli ve ne çabuk, ne kadar hızlı girersek organizasyona o kadar çok ne yapabiliriz? Yolculuğa başlayabiliriz.
Ticaret yapmamış, nereden ne alıp ne satacağını hakkında hiç fikri olmayan e-ticaret yapmak isteyen bir ilk olarak ne yapmalı demiş bir arkadaşımız. Ne alıp ne satacağını hakkında hiçbir fikri yok. Şimdi şöyle, yani e-ihracatta milyarlarca ürün var. AliExpress'ten alıp Amazon'da dünyaya satabileceğiniz milyonlarca ürün var. Dolayısıyla öncelikle bu ne alıp ne satacağım sorusundan ziyade keyif aldığınız bir işi yapmak bence burada önemli hale geliyor. Neden derseniz hani sadece ben bir şeyler alıp satayım, ticaret yapayım tarafı Türkiye'deki girişimcilerin de genel hatalarından bir tanesi. Çünkü herkes işte o işte para var diye girilen bir iş, o para olmadığında bitiyor. O yüzden o işte tutku var mı? Evet, o işte gerçekten heyecan var mı? Biraz buralara odaklanmak gerekiyor. Eğer buraları yakalayabilirsek, hani sevdiğiniz bir ürün, hani şundan bahsetmiyorum. İşte ben kahveyi seviyorsam, onunla beraber hani kahve içmeyi seviyorsam kahveyi paylaşabilirim, satabilirim, markalaşabilirim. Veya tekstil mesela Trendyol biliyorsunuz Demet modayı seven bir arkadaşımız ve Trendyol'u kurduğunda moda sevenlerle modacıları bir arada buluşturan bir platform olarak kurdu Trendyol'u. O zaman için 300 bin dolardı. Artık bugün Trendyol, Alibaba'nın ortaklığıyla beraber ciddi bir dünyanın en büyük platformu haline gelmiş durumda. Sevdiği için başarılı oldu. Onu demek istiyorum. O yüzden e-ihracat da böyle hadi ihracat yapalım değil, onun peşinden gidecek. Çünkü çok engelle karşılaşacaksınız. Neden derseniz e-ihracatın böyle çok kolay olduğunu falan da hani düşünmeyelim. Daha doğrusu bir ticaretten bahsediyoruz, ihracattan bahsediyoruz günün sonunda. Dolayısıyla ticaret öyle kolay tabii ki değil. Zaten kolay olsa bugün milyonlar, bütün organizasyon herkes ticaret yapardı. Herkesin gözü dışarıda. Herkes çalıştığı yerden bir tarafta dışarıda ne yapabilirim sorusuna cevap veriyor. Ama yapamıyor. Yani öyle de herkesin anlattığı gibi işte kolay yaparız, süper muhteşem gibi bir durum söz konusu değil. Yapabiliriz, problem yok ama bedelini ödeme konusu biraz problem bizde. Hiç kimse bedel ödemek istemiyor. Hiç kimse zaman harcamak istemiyor. Ve ondan sonra dünya markası olmak istiyor, ihracat yapmak istiyor. Böyle bir dünya hiçbir yerde yok. Yani bütün markalara bakalım, hikayelere bakalım. Hepsinde bir bedel var. İşte buradaki yani e-ihracatı e-ticaretle karıştırmayalım. Yani orada da bir durum var. Neden derseniz yani e-ticaretten Türkiye içerisinde yaptığınız bir ticaretin işlem hacmiyle dünya çapında yaptığınız bir ticaretin işlem hacmi arasındaki fark neredeyse siyahla beyaz gibi diyebiliriz. Çünkü bir yerde 80 milyon insan var, bir tarafta 7 milyar, 8 milyar insandan bahsediyoruz. Dolayısıyla bir de katma değeri yüksek işler yapmak var. Yani Türkiye'de 100 kişiye ürün satarsınız, Amerika'ya 10 tane ürün sattığımda aynı şeyi karşılar. Dolayısıyla zaman harcamak çok değerli bu dönemde. O yüzden bu e-ihracat meselesini artık böyle bir kenarda yapılabilecek, pasif gelir sağlayabilecek bir organizasyon değil, E-ihracat bildiğiniz ihracatçı pozisyonunda ve çok ciddi kanalları olan, çok ciddi pazarı olan bir durumdan bahsediyorum. Yani bugün geleneksel ihracat yapan arkadaşların çoğu, her biri kendi departmanları içerisinde mikro ihracat departmanları kurmaya başladılar. Yani artık konteynerlarla, tırlarla gönderen bu organizasyonlar artık sadece laptopuyla, telefonuyla ihracat yapan arkadaşları organize etmeye başladılar ki çünkü mikro ihracatı daha fazla, daha sık aralıklarla müşterilere gönderebildiğiniz için daha fazla işlem hacmine ulaşıyorsunuz. Artı çarpan etkisi daha yüksek oluyor. Yani ben bugün Almanya'ya bir tane müşteri ihracat yapıyorsun, bir konteyner ihracat yapıyorum 10 bin dolar. Ben eğer 10 bin doları Amerika'da 200 tane kişiye ürün olarak gönderdiğimde ben 200 kişiye dokunuyorum. Yani 200 tane insana dokunuyorum. O insanların çarpan etkileri, paylaşımları, beğenileri, trafikleri ne yapıyor? Beni 10 kat daha hızlı büyütüyor. O yüzden etkileşimi artırmak istiyorsak son kullanıcıya ulaşmamız gerekiyor. Son kullanıcıyla iletişimimizi güçlendirmemiz gerekiyor. O yüzden de pazar yerlerinde son kullanıcılarla organizasyonları kurgulayabilmek için her pazar yerinin kendi akademisi var. Yani bu bir eğitim değil arkadaşlar. Burada herkes, yani bu eğitim meselesini şöyle bir parantez açayım. Yani artık eğitme meselesi, öğreneyim meselesi zaten artık sürekli öğrenen bir organizasyonuz. Yani bugün bütün dünyadaki iş insanların tamamı her gün, her saniye bir şeyler öğreniyor. Öğrenmek artık bir yaşam biçimi. Dolayısıyla ama öğrenelim, öğrenelim, harekete geçmeyelim. İşte biz bu tarafta yokuz. Yani bir şekilde öğrendiklerimizi harekete geçirecek, yaptığımız işe katkı sağlayacak, değer katacak bir şeye çevirebilirsek, katma değerli hale getirebilirsek işe dönüşüyor. Öteki türlü hiçbir karşılığı olmadan sürekli öğrenelim, eğitim alalım. Böyle bir dünya yok. Bir de hangi platformda başarılı olmak istiyorsanız o platformun oyuncularının kurgulamış olduğu eğitimler var kendi içerisinde. Yani Facebook size bugün sosyal medyayı öğretiyor, bütün detayları aktarıyor business'te. Veya işte Amazon Üniversitesi var. Amazon'un kendi sitesinde zaten eğitim, kendi akademisi var. AliExpress'in kendi akademisi var, üniversitesi var. Önemli olan doğru platformu bulmak ve hızlı bir şekilde bir yerde başarılı olabilmek için çalışmak. Burada kaç ayda başarılı olurum, ne kadar yüksek, işte ne kadar çalışmam lazım gibi. Arkadaşlar bu tamamen saatle doğru orantılı. 10.000 saat kuralını bilirsiniz. Başarılı olmuş insanları araştırıyorlar. İşte Malcolm Gladwell diye bir arkadaş yazar bunu attı ortaya 10.000 saat kuralı diye. Yani bir işte 10.000 saat çalıştıysanız Nusret olabilirsiniz, Messi olabilirsiniz, Mozart olabilirsiniz. Bu arkadaşların da ortak yanları bu şekliyle bir çalışma var. Evet, yani 10.000 saat olur, 8.000 saat olur. Bu ortalama tabii ki bir saat. Ama mesele şu, ben günde 8 saat sabah kalkıp 9'dan akşam 8'e kadar eğer Amazon'da çalışıyorsam siz bir ayda, 2 ayda artık ciddi cirolara ulaşan bir mağaza haline gelebilirsiniz. Ama ben günde bir saat Amazon'la, bir saat işte Instagram'la, bir saat Trendyol'la uğraşırsam o zamanki o bir saatle 10 saat arasındaki fark Çok ciddi bir farktır. O yüzden yoğunlaşmak gerekiyor. Yani e-ihracat gerçek anlamda dönecek olursak e-ihracata ciddi bir iştir. Tamamen bir iş insanısınızdır. Yani artık buralara girdiğinizde şeyden bir çıkın. Hani öğrencilikten çıkın, ev hanımlığından çıkın, öğretmenlikten çıkın. Buraya bir iş insanı olarak bu formatta bakabilmeniz, enerjinizi bu doğrultuda çalışmanız gerekiyor, harcamanız gerekiyor. O yüzden buradaki soru e-ihracata girmeli miyim, neden girmeliyiz sorusuna bir, bugün dünya markası, 10 tane dünya markası, ilk 10'a giren dünya markası Türkiye'nin olmuş olsaydı Türkiye'nin hiçbir ekonomik sorunu yoktu. Dolayısıyla eğer daha mutlu olabilmek istiyorsak, daha güzel yaşamak istiyorsak, daha verimli, daha etkili, daha insanlara dünyada liderlik edebilmek istiyorsak, şirket olarak, firma olarak, ülke olarak girmek zorundayız. Bireyselde başarılı olmak istiyorsak e-ihracata girmek zorundayız. Artık bugün toplu iğnenin milyarderi var. Havayı şişeliyorlar, satıyorlar. Bugün Kaz Dağları'nın havası çok muhteşem. Şişeleyin satın diyorum, bana gülüyorlar. Yani Çinliler satıyor havayı. Hem havayı satıyor, hem suyu satıyor, hem de şimdi bize ilaç satıyor. Bize aşı satıyor biliyorsunuz. <laughs> Dolayısıyla yani satılacak o kadar şey var ki önemli olan ürünlerimizi bir global kafayla düşünmek, ben bunu dünyada nereye satabilirimi düşünmek ve hangi kanal uygunsa, yani bu hani Amazon, AliExpress, Etsy ve eBay dörtlüsüne baktığımızda her ürünün, kategorinin kendi dinamikleri var. Ona göre seçmeniz gerekiyor. Ama hani bu dörtlüde mutlaka bir yerde konumlanabilirsiniz. Amazon'da başarılı olduktan sonra AliExpress'e girin. Amazon'un başarılı olduktan sonra Amazon'un 18 tane pazar yerine girin. Amazon sadece Amerika'da değil, Kanada'da, Türkiye'de, Afrika'da, Arabistan'da, Avrupa'nın tamamında. Dolayısıyla da buralara girerek hızlı bir şekilde arkadaşlar ürün ve hizmetlerimizi dünya pazarına sunmamız gerekiyor. Bu pandemide önümüzdeki aylarda yavaş yavaş tabii ki ticarete olumlu yönde etkisi olacak. Çünkü açılacak çoğu organizasyonlar. O zaman siz de mağazalarda yerinizi almış olursunuz ve hızlı bir şekilde mağazalarınızı güçlendirir, ciddi cirolar yaparsınız diye umut ediyorum. O yüzden ben bu soruyu cevaplamak için böyle bir pazar günü canlı yayına bağlandım. Yine ara ara tabii ki görüşeceğiz. Bununla alakalı yani Türkiye'nin bu topraklardan dünyaya markalar çıkartacak organizasyonlarını biliyorum. Herkes çalışıyor bunun için. Bunun için ne gerekiyorsa da tabii ki yapacağız. Ara ara da zaten bu konulara değiniyor olacağız farklı konularda, farklı sorularla. Ben şimdilik hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi pazarlar, mutlu pazarlar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.